Evet, dörtlü hükümet döneminden bahsedildi. Çok kısa ona değineyim. on beş aylık bir dönemdi. Çok doğrudur. O dönem tecrübe ettiğimiz için bugün bu önermeleri buraya getiriyoruz. Bu net. Tecrübe edilmiştir ve tecrübe edilmeye de devam ediyor. Bakın. Şimdi bu protokola imzalandı. Bu protokolda toplu iş sözleşmelerinin süre bitiminden sonra otomatik olarak uzamayacak şekilde yeniden düzenlenmesi sağlanacaktır diyor. Çalışma Bakanı burada. Bunun karşılığını size söyleyeyim arkadaşlar. Halkımız da iyi dinlesin. Şu anda birçok iş kolunda, kamuda iki bin tane işçi, Vakıflar Bankası'nda, Kooperatif Merkez Bankası'nda, Lefke Avrupa Üniversitesi'nde, Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde, tüm belediyelerde ve kooperatiflerde ve daha sayamadığım birçok işletmede orada çalışan on binlerce, bakın on binlerce emekçinin maaşları, özlük hakları, bayramlık ödenekleri, kıdem tazminatları hepsi toplu iş sözleşmesiyle düzenlenmektedir. Şimdi siz bir sendikayla işveren olarak oturdunuz ve toplu iş sözleşmesini imzaladınız. Yürürlüğe girdi ve o kapsamda da ödemelerinizi yapıyorsunuz. Haklarınızı veriyorsunuz. Çalışanlar da o toplu iş sözleşmesinin öngördüğü görev, yetki ve sorumlulukları yerine getiriyor. Gün geldi, toplu iş sözleşmesinin yeniden imzalanabilmesi için bizim toplu iş sözleşmesi grev ve referandum yasası bunun çağrısının nasıl yapılacağı, süresinin ne olduğunu düzenlemektedir. İşverenle olabilir, anlaşamayabilirsiniz. Oturdunuz ve dediniz ki biz yenisinde anlaşamadık. Bakın grev eylem de değil. Müzakere etmeye devam ediyoruz. otuz bir Aralık'ta da toplu sözleşmenin günü bitti. Grev eylem olmaksızın bile toplu sözleşmeyi görüşmeye devam ettiğiniz noktada bu maddenin uygulamaya girmesiyle az önce saydığım iş yerlerindeki hiçbir kişi maaş alamaz. Yani bırakın bayramlığıdır, kıdem tazminatıdır, maaş alamaz. Bugün yoktur öyle bir şey değil, vardır. Çok net vardır. Meccane değil. Nereye göre maaşı verecek? Hadi söyle bana, Maliye Bakanlığı toplu iş sözleşmesi yenilenmedi ve toplu iş sözleşmesindeki, buyurun.
Devrim Barçın, bir şey sorabilir miyim? Buradaki sürekli yazılan o maddenin neyi amaçladığını çok iyi bildiğini biliyorum.
Nedir amaçladığı?
Gerçekten bilmeyik ama ha, vallahi.
Vallahi bilmem abi. Oku, yani yazdığını okuduğumu anlarım.
Vallahi bilmeyik.
Yani farklı şeyi nasıl anlayabiliriz bunu algılamam.
Kökenini anla diyor Devrim Bey. Bırakın bir kökenini anlayalım.
Anlayalım kökenini.
Maaş dışındaki ilave haklarla alakalı düzenlemelerin durdurulmasını bahsediyor ki eğer imzalanmazsa, eskiden biliyorsun sen imzalanmazsa ki ben geldiğimde dörtlü koalisyon hükümetinin hükümeti devrettiğinde Mayıs'ta göreve başladığında Sayın Serdar Denktaş'ın yaklaşık bir buçuk yıl kamu işle ilgili toplu iş sözleşmesini tamamlamadığını gördüm ve sürekli tamamladım, terfilerini de verdim.
Evet.
Diğer özlük haklarını tekrar düzenledik o toplu iş sözleşmesinde. Ama burada sürekli dile getirilen Koral Bey'in zamanında da işte bir toplu iş sözleşmesi e, yenilenmezse maaşları devam edecek ta ki yenisi imzalana kadar. Diğer ek hakları ve özlük haklarıyla ilerlemeler, terfiler gibi durdurulacaktı konuşulan o günlerde.
Ki yani pazarlık payı olsun, ben onu anlamaya çalışırım.
Şu an
Tamam, o zaman ben
Yani pazarlık pazarlık gücü olsun şeyde.
pazarlık payı olan demiyorum. Buradaki yazılanın, Sayın Ongun Talat, buradaki yazılan, daha önce konuşulan içeriğini söylüyorum ben. Bunu daha biz görmedik.
Tamam. Tamam.
Görecek hep beraber.
Hayır yok, aha, öyle der.
neyi görmediğiniz Sayın Bakan?
Ya detaylarını konuşulacak bunların. Detayları konuşulacak bunların.
Allah Allah. Nasıl ya, imzalanmadı mı ya Olgun Bey bu, ben anlamadım.
Bakın ben bir daha, tamam ben o zaman sözüme devam edeyim Sayın Başkan.
Ve kaç protokoldür de yazar, nasıl detayları konuşulmadı?
Şimdi tamam Sayın Bakanım.
Tamam, anlaşıldı. Devam etsin.
Ben cümleyi ifade edeyim, halkımız algılasın. Eğer maaş ödemeleri Sayın Bakan'ın dediği gibi maaş ödemeleri devam edecek ama diğer tüm yan ödenekler yenisi imzalanıncaya kadar uygulanmayacak mı? Yoksa maaş da mı alamayacak? Kaldı ki maaşı alabilse bile buradan açık açık murad edilenin maaş dışındaki diğer tüm özlük hakların, tayin terfilerin, yan ödeneklerin yenisi imzalanıncaya kadar yürürlüğe konulmasının murad edildiğini iki bin tane kamu işçisi, DAÜ'deki emekçiler, LAÜ'deki emekçiler, Kooperatif Merkez Bankası, Vakıflar Bankası, belediye çalışanları hepsi bunu duysun. Hepsi bunu duysun. Neye evet dedi Üstel hükümeti? Neye imza attı Sayın Üstel? Şimdi cümle çok açık. Toplu iş sözleşmelerinin süre bitiminden sonra otomatik olarak uzamayacak şekilde yeniden düzenlenmesi sağlanacaktır. Sizin murad ettiğiniz gibi olsa buraya yazarsınız maaşları da. Kaldı ki hadi onu yazmayı unuttunuz ama niyet ortada. Maaş dışındaki tüm hak ve menfaatleri siz toplu sözleşme yenisi imzalanıncaya kadar, ki orada da niyetiniz bu maddeyi yaparak var olan hakları geri götürmek olduğu çok net ortadadır zaten.
E işte odur. Yani odur, odur işte.
Yoksa yürürlüğe devam etmesinde ne için sakınca duyulur? Demek ki siz kamu işçisine, kamu çalışanlarına verdiğiniz diğer hakları budamak istersiniz ve bunun yolunu da bu şekilde yasa yaparak.
Pazarlık gücü artsın ya işte. Çekecek kendi masaya. Budayacak.
Şimdi o masaya oturduğunda Sayın Üstel hiç aklına gelmedi ya bir açaydı da T C'nin bakaydı toplu iş sözleşmesi yasası nasıldır? Yani o da doğru. Sayın Ürün Solyalı'nın dediği gibi masaya oturdu mu? Yoksa revize ediyoruz dediydi burada. Sayın Arıklı bir tabir kullandıydı. Şimdi unuttuydum. Daha üstünde çalışıyoruz dediydi. Yayınlanmadı. İmzalandı ama çalışıyoruz dediydi.
Düşünebiliyor musunuz? Yani top, bu e, Türkiye Cumhuriyeti'nde imzalanıyor. Masada oturuyorsunuz. Bizim işte Türkiye'yle sağlıklı ilişki kurulması gerekir dediğimiz ve Türkiye'nin ilişkileri bu üst el hükümetidir, bozar dediğimiz nokta budur. İnsan bir sormaz mı? Bu bunu müzakere ederken neyse ilgili bakan karşındaki, e, Sayın Bakan bize bunu protokola yazdırmak istersiniz. Murad ettiğinizi de zaten siz de söylediniz. Ben de az önce izah ettim. Peki niçin yenisi imzalanıncaya kadar eskisi Türkiye Cumhuriyeti'nde, yani sizde devam etmede bir sorun yok da sorun Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelince sorun oluyor? Çünkü sorun emekçinin aldığı hak değil, sorun çalışanların örgütlü bir şekilde bu toplumda, bu toplumun demokrasisinde yerleşmiş bu kültüre bir balyoz vurmaktır. Amaç budur. Amaç budur. Amaç maddi olaydı. Önce öneren kendi mevzuatına bakacak. Kendi mevzuatında yenisi imzalanıncaya kadar eskisi devam edecek. Ama iş K K D C'ye gelince sen artık yenisi imzalanıncaya kadar eski hakların hepsini iptal edeceksin. Ve aslında bunun Türkçesi de eski hakların hiçbirini kesmeden de imzayı atmayacaksın demektir. Çalışanların bunu iyi bilmesi gerekiyor. Diğer taraftan bu konuda Meclis Başkanlığı'na da konu yapacağız biz bunu. Buranın hukukçularına da bu konuda çok büyük görevler düşüyor. Meclisin hukukçularına, genel sekreterliğine de çok büyük görevler düşüyor. Şimdi Yüce Meclis, Yüce Meclis diye diye bir hal olduk. Ama bu meclisin referanduma sunup onaylanan anayasasından da uygulamaktan da bir haberiz. Şimdi anayasa madde doksana ikiye göre bu anlaşmanın meclisin bilgisine getirildiği az önce burada ortaya konuldu. Şimdi anayasa madde doksan ne diyor? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti adına yabancı devletlerle veya uluslararası kuruluşlarla yapılacak anlaşmaların onaylanması Cumhuriyet Meclisi'nin onaylamayı bir yasa ile uygun bulmasına bağlıdır. Yani alt komiteye gelecek, komitede görüşülecek, oylama yapılacak, göreceğiz o U B P'li cesur elleri kimdir toplu sözleşmenin kaldırılmasına, bu düzenin ortadan kaldırılmasına evet der, kim hayır der. Eller havaya kalkacak, ondan sonra genel kurula gelecek. Genel kurulda da göreceğiz hükümet ettiğini iddia edenlerin bu konudaki tavırlarının ne olduğunu. Çok net bir şekilde bunu anayasa tanımlıyor. Anayasa bir istisna getiriyor.
Anayasa diyor ki eğer bu protokol ekonomik, ticari veya teknik ilişkileri düzenleyen ve süresi bir yılı aşmayan anlaşmalar devlet maliyesi bakımından yüklenme getirmemek, kişi hallerine ve yurttaşların yabancı memleketlerdeki mülkiyet haklarına dokunmamak koşuluyla yayımlanma ile yürürlüğe konabilir. Hangi koşuluna? Bir yıllık olacak. Bunun bir yıllık olduğunu söylüyorlar. Ama devlet maliyesi bakımından yüklenme getirmemesi gerekir diyor. Şimdi ben sorarım. Daha önce Maliye Bakanlığı yapmış, Ekonomi Bakanımız burada, Çalışma Bakanı burada. üç milyon yüz bin T L'ye kadar olmak üzere Türk lirası cinsinden A B D doları karşılığı kredi yardımında bulunma ve bu kredi anlaşmasını imzalamak, kamu maliyesini, yani anayasanın öngördüğü devlet maliyesi bakımından bir yüklenme getiriyor mu hukuken, getirmiyor mu? Kredi anlaşması imzalıyorsun. O gün aldığın parayı o günkü kur üzerinden, bakın burada da döviz endeksli ha. Burada da yani Türkiye sana parayı verirken döviz endeksli veriyor. Yetmiyor, artı libor faiziyle bunu veriyor. Şimdi sen gideceksin K K D C Maliye Bakanlığı olarak Maliye Bakanlığı'nı döviz cinsinden kredi noktasında, senet imzalama noktasında bir anlaşma imzalayacaksın. Yani anayasanın öngördüğü devlet maliyesi bakımından bir yük getireceksin ve bunu bu mecliste genel kurulda, önce komitede sonra genel kurulda görüşmeyip anayasaya aykırı bir şekilde yürürlüğe koymaya çalışacaksın.
Hepsi o kadar değil. O zaman hibeyi de söyle. Devrim Barçın duysunlar. Krediyi söyledin, hibeyi de söyle.
Hibeyi de söyleyeyim.
Onu da söyle. O da bütçenin içine giriyor.
Hibeyi de söyleyeyim. Sen söyle onu da ne oldu? Ben,
Ne?
Anayasa, anayasa madde doksanla ne alakası var onun ya?
ben orasında değilim. Ben rakamında değilim. Ben şunu soruyorum.
Anayasa madde doksanla ne alakası var?
Bu kredi devlet maliyesine,
Hibe.
Şimdi mali anlamda bir yüklenme fırsatı veya işte durumu yarattığı için bu konuda anayasa aykırı geldiğini iddia eder ya. Ben diyorum ki altı milyar, altı milyar dört yüz milyon da hibe başlığı vardı.
E pat gitti hibeyi ödeyecek krediye.
Onu söyledim. Bir şey demedim.
Tamam yani hibeyi alıp krediye ödeyecek.
Bir şey demedim.
Onun için bir şey çıkmayacak.
Bir şey demedim ben ya.
Tamam ya.
Yani krediyi söyledi ya, hibeyi de söylesin dedim. Sen nereden o manayı çıkarttın ki doksanıncı madde falan?
Tamam, tamam Sayın Bakan.
Allah Allah.
Devam edin konuşmacı.
yani Sayın Bakan da kredinin devlet maliyesine bir yükümlülük getirdiğini, hibeleri söylemediğim noktasını ifade ederek kabul ediyorsunuz yani. Tamam, hibeyi de söyleyin.
E söyle duysun insanlar yani. Bu kadar kredi yükü giriyor ama altı milyar dört yüz milyon daha hibe veriyor değil.
Ben şunu, okey. Bakın kayıtlara geçsin, ileride, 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 ileride okuyan, okuyan tutanakları okuyanlar iyi dinlesin.
Ya, ya işte onu söylemedi.
Daha önce Maliye Bakanlığı yapmış, şu anda Ekonomi Bakanı olan Sayın Olgun Amcaoğlu bu kredinin devlet maliyesine bir yükümlülük getirdiğini kabul ediyor. Doğru da söylüyor.
Ben de bugüne kadar yükümlülük getirenlerin ne olduğu farkını söyleyeyim.
getirdiği an oldu.
C T P döneminde de protokoller imzalanmadı mı?
İmzalamadınız hiç.
Nasıl imzalanmadı?
Yıllık protokolleri bakın.
Bakın, yıllık,
Yıllık mali protokol başkadır. İstersen bu konuda git otur Tuvan Hoca sana biraz söylesin ne olduğunu, ikisinin farkının. Ek, İktisadi ve Mali İşbirliği protokolü nedir? Yıllık mali protokol nedir? Git otur sana anlatsın istersen. O imzalanmış olan protokolün o yıllık taahhütlerini ve mükellefiyetlerini yerine getireceğinize dair imzaladığınız protokoldür.
bu hangi protokoldür?
Karıştırma. Bu başlı başına iktisadi ve mali işbirliği protokolü bir yıllık.
Bravo. Tamam. Yani anayasa tamam.
Onlar üç yıllık. Üç yıllığın o yıla denk gelen mali sorumlulukları üstlenmeye dair imzaladığı protokoldür Sayın Tuvan Erhürman.
O başka bir şey. O üç yıllık protokolün bir yılına yönelik imzalanmasıydı.
Siz hayatta bir protokolü imzalamadınız.
Aynen burada yap. Biz o üç yıllık biz imzaladık protokoller vardır. Sayın Ferdi Sabit Soyel döneminde de imzalandı.
İmzalamadınız.
İmzalandı.
Hep devamında yıllık ma...
Karıştırdın daha sıranı.
Tamam. Şudur.
Bak iyi ki anlattın da biz de öğrendik görürüz Sonya'yı.
Bakın. Bakın. Ulusal Ulusal Birlik Ulusal Birlik Partisi'nin son döneminde çıktı bu film.
İyi.
Bir yıllık deniliyor. Ama anayasanın bir yıllık evet sadece bilgisine getirmekle olabilir diyorum ben. Anayasada çok açık ve net bir şekilde diyor ki bir koşulu vardır. Genel kuruldan yasa olarak geçilmemenin, bunu da devlet maliyesine yükümlülük getirmemesidir Sayın Olgun Amcaoğlu. Siz gidiyorsunuz ve bunu kredi olarak aldığınız için devlet maliyesine yükümlülük getiriyorsunuz. Başka bir şey söyleyeyim size. Krediyi geçtim. Sen gittin bu protokolda imza attın ki ve dedin şans oyunları hizmetler vergisi oranını ise beyan edilen gider ve gelirlerinin arttırmasını teminen, bu temindir Murat Eder, yüzde beşe düşürülmesi, yüzde beşe düşürülmesi şans oyunları vergisi oranının senin kamu maliyene bir yükümlülük getirmeyecek, getirecek.
Getirmeyecek.
Diğer
Getirmeyecek. İstersen bu konuda sana detaylı bilgileri dışarıda söylerim. Şimdi burada insanları meşgul etmeyeceğim.
ihracatçıya uzun vadeli faiz destekli kredi verilecek. Faiz desteğini kim verecek? Bu faiz desteği bu ülkenin kaynaklarından verilmeyecek.
Hayır.
Nereden verilecek?
İktisadi ve Mali İşbirliği protokollarına verilecek finans kaynaklarından desteklenecek.
Nereden verilecek? Nereden verilecek? Kim, nerede yazar?
Türkiye Cumhuriyeti tarafından.
Nerede yazar? Nerede yazar? Protokolün eki bile yok arkadaşlar.
Protokolün içinde, protokolün eki bir ay içinde tamamlanacak.
Protokolün, protokolün ekleri bile yok.
Söyledim size.
Bunları o yüzden söylüyorum. Kim verecek? Nasıl verecek? Geçen defa yazılanda o da vardı.
Vallahi billahi. Yazalım dedik vallahi o kadar.
Şimdi o da yok.
Vallahi ben topunuza yeterim ha. Yetermiş, merak etmeyin.
Sallaya sallaya bir bu kadar daha olmak yeterli olur yani.
Devam edin Devrim Bey lütfen.
Sallama benim işim değil.
Ne sorsak daha hazır değil yazılacak tekrar.
Ben sallamam be Erkut Bey. Ayıp, ayıp ettin ya hiç. Hiç bugünlere sallayarak gelmedim bugünlere.
Söyle bu finansman nerededir hadi. Söyle nerede?
Saati günü geldiğinde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nı alırsınız bilgileri.
Bak ama nasıl yazdılar.
Vallahi.
K K D C Cumhuriyet Meclisi'nde bir milletvekili bakana soru sorar. Cevabı T C Merkez Bankası'ndan alacağım diye cevap alır.
Biz biliyoruz şimdi bu ev kredileri.
K K D C Merkez Bankası dedim.
Hakikat budur.
Baştan yazacak.
K K D C Merkez Bankası.
Şimdi Sayın Ali Şanşan, Sayın Ali Şanşan dedi ki ben on bir aydır
Dilim sürçtü Sayın Erkut Şahin.
Yazsana.
bakanım para alın. Ben de dedim kendine nah alın.
Karıştı. Benim önümde hep karışık.
Tamam yok bunu söylemeyin.
Bak aa, bu kadar açık ve net.
Çok ayıp ya.
Bak.
Yani bu üslup tamam değil. Nah ne demektir Sayın Başkan?
E yok. E tamam. Bak söylerim sana.
Nahalın ne demektir ya?
Bak.
Yani gerçekten bu yakışır meclise ya.
iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üç.
Nahalın ya. Bir bakana nahalın derler ya.
Katipli bir şey istişare ettim.
Bakın Türkiye ile
Duymadım.
Yani
Duymadım. Tamam.
Türkiye Cumhuriyeti ile kurulan
gerçekten yani yakışmaz bu üslup burada ya.
Devrim Bey, to- toparlamanız için beş dakika daha veriyorum.
Ama bunu silin lütfen tutanaklardan, ayıptır o ya.
Lütfen tekrar konuşmaya.
Türkiye Cumhuriyeti ile protokol imzalandı ve buna çerçevesinde de bu ülkeye en iyi parayı Ulusal Birlik Partisi aldığıyla övünür.
O ifadeyi çıkaralım.
Maliye Bakanlığı girecek sayfasına bakacak. Protokol resmi anlamda bize göre usulsüz, size göre usullü. Yürürlüğe girmeden önce bu ülkeye sadece altı yüz milyon geldi. O da benim daha önce çizdiğim Bermuda Şeytan Üçgeni vardı. Aksa, Türkiye, K K D C hükümeti diye. Tamam mı? Protokol daha yürürlüğe girmeden ne Türkiye'den ne buradan Aksa'nın altı yüz milyonu ödenmek için evet buraya geldi. Ve Aksa'ya ödendi. Zaten K K D C halkına gidecek bir şey olsa gelmeyecekti o da. Aynı savunma giderlerinde olduğu gibi. Şimdi ben soruyorum. Siz Türkiye'nin en sağlıklı ilişkileri, en sağlıklı ilişkileri kuran partiyseniz ne oldu da beş yüz milyon dört aylık verilere göre savunma giderlerini size Türkiye Cumhuriyeti göndermedi? Sayın Ali Şanşan ne dedi? O ayrı bir mevzudur. Nedir ayrı mevzu? Hangi koşula bağlı da gelmedi? Mayıs ayını da ödedik. Yaklaşık altı yüz milyona yakın bir rakam oldu. Neyi yayınladı? Neyi açıkladı? Yoktur işte, verilerde yoktur. Yani, yani bu para iki ay sonra da gelebilir. Yarın da gelebilir. Sorun bu değildir arkadaşlar. Sorun Türkiye ile kurulan ilişkilerin sağlıksız olma noktası. Siz Türkiye Cumhuriyeti ile oturursunuz ve bir müzakere süreci yürütürsünüz. Ve buna binaen hani Olgun amcaoğlu'nda hibe dediği rakamı söyle dediği rakam noktasında savunma giderlerinden müzakere edersiniz ve anlaşma imzalarsınız.
Siz bütçenizi de bu imzaladığınız anlaşmalara, bunun öngörüsüne göre yaparsınız. Türkiye Cumhuriyeti size şu ana kadar harcadığınız altı yüz milyonu bugün yollamadı, iki ay sonra yolladı, bak yolladı demekle ülke ekonomisi yönetilmez. Çünkü bunun altı ay, sekiz ay boyunca yerel gelirlerinden karşılanması demek, onun okul yapamamaya, hastane yapamamaya, yerel yatırımları yapamama noktasında kaynağı harcayamama sonucunu doğurur. Ben bunu ortaya koyuyorum. İlişkilerin sağlıksız kurulduğunu, Türkiye Cumhuriyeti ile kurulan tüm ilişkilerin sağlıksız bir temelde kurulduğunu ve bunun da ülkedeki kamu maliyesine ciddi anlamda bir öngörüsüzlük yaratıldığını ve bunun da zarar verdiğini, yerel yatırımları, kamu maliyesinin yerel yatırımlarını engellediğini ifade etmek istiyorum. Diğer taraftan bitiriyorum. Son. Sayın Bakan buradadır. İhtiyat sandığıyla ilgili yüzde yirmi herkese otuz bir Aralık tarihi itibarıyla faizlerini, e pardon, ana parası neyse otuz bir Aralık iki bin yirmi iki itibarıyla yüzde yirmi hesaplarına yatırdı. Bunda bir sorun yok ama bu çözüm değil. Bunun çözüm olmadığını ve bunun sorunlu bir politika olduğunu, ekonomi politikası olduğunu ortaya koymak isterim. Bu hamleyle birlikte yaklaşık likidin, mevcut likidin yüzde ellisi tüketilmiş durumdadır. Şu anda ihtiyaç sandığının. Siz söylediniz bir milyar iki yüz elli milyon gibi bir rakam harcandı. Bankalarda da iki buçuk milyarımız var. Tamam, iki buçuk milyar gibi de bir rakam bankada fiili para olarak. Tamam, üç milyarsa tamam yüzde kırkı harcandı, otuz beşi harcandı. Şimdi biz size burada bu insanların sandık olarak parasını dövizde tutuyorsunuz. Alın yönetim kurulundan bir kara, karar, açık pozisyonda yaratmasınız. Sizin toplam mevduatınızın oransal olarak ne kadarı dövizse bu insanlara da bunu döviz tutma hakkını verin dedik. Bunu dinletemedik. Yüzde yirmi vereceğim dediniz. Fonun likidinin yüzde elliye yakın bir rakamını bir seferde harcadınız. Ama bir ayda dövizdeki yükseliş yüzde yirmi iki oldu. Yani bu yüzde yirmi artışla eridi gitti. Ve fonun likidi de azaldı. Eğer siz bu hakkı vermiş olaydınız, fonun likidi de durmuş olacaktı. Ve çalışan da bakın yüzde yirmiyi verdi, bir ayda yirmi iki gitti. Daha yükselmeye devam ediyor. Daha yükselmeye devam ediyor. Bakın ihtiyaç sandığı, ihtiyaç sandığı şu anda bankalardan yüzde yirmi altı, yüzde yirmi yedi faiz alıyor.
Tamam Biray Bey. Toparlayalım yavaş yavaş.
Yüzde otuz iki çok güzel. Bakın yüzde otuz iki ihtiyaç sandığına şu anda prim yatıran emekçilere iki bin yirmi üç yılında yatırdığı paraya ne kadar faiz verir bilirsiniz ihtiyaç sandığı? Yüzde on dört. Ben o yüzden diyorum. Nasıl? Yüzde on dört cari faiz. E tamam onu söylüyorum. Bakın dinlemiyorsunuz. Bakın dinlemiyorsunuz. Dinlemiyorsunuz. Şu anda ben yatırıyorum ihtiyaç sandığına primimi. Sen ihtiyaç sandığı olarak bu primi alıp götürüp yüzde otuz iki faize yatırın ilgili cari yıl için. Ama bana da verin yüzde on dört. Tamam mı? Bakın tefecide yoktur ha bu makas. Bak tefecide yoktur. Tamam mı? Sonra bir önceki birikimime de yani iki bin yirmi iki yılı birikimine de şu anda yüzde yirmi veriyor. Yüzde otuz iki alıyor. Yüzde otuz iki alıyor. Yüzde yirmi. Yüzde otuz iki alın Sayın Bakan. Yüzde yirmi. Bir kere, bir kere, bir kere burada en başta çözümlenmesi gereken sorunu dilimizde tüy bitti. Cari faiz, cari dönem, ilgili yıl içindeki faiz diye bir şey yoktur. Bir insanın sen bankaya götürdüğünde mevduatını yatırmaya sana der ki iki bin yirmi iki yılında yatırdığın paraya bu kadar faiz veririm. Şimdi de yatıracağın paraya daha düşük veririm diye bir uygulama mı var yani? Nerede var yani? Dünyanın neresinde var bu? Kaldı ki otuz iki benim alın paramı götürün otuz ikiden nemalandırın çalışanın parasını. Bize de çalışana da yüzde on dört faiz verin. Bu uygulama tamam değil. Bir yılda yüzde yirmi verdin, yüzde yirmi de faiz verdin, yüzde kırk. Bir yılda sadece dövizdeki fark yüzde kırk ikiye gelmiş durumda. Eğer dediğimizi dinleseydiniz ve birikimleri dövize çevirme imkanını bu insanlara vermiş olaydınız, bu bugün yaşanmıyor olacaktı ve fon da likit anlamda sıkışmayacaktı. Bakın Sayın Bakan, size hatırlatırım. Buraya neden bunları anlattım? Bunlar bilimsel veriler ışığında alanında uzman kişilerden oluşan yönetim kurullarının fon yönetimlerinin alacağı kararlardır. Biz yirmi üç Ocak iki bin yirmi üç tarihinde bu yönde ihtiyaç sandığının yasasının değiştirilmesi için yasa önerisi verdik.
Yavaş yavaş toparlayalım.
İvedilik istedik. Bakın Sayın Bakan ne dedi? Buna red veriyoruz dedi. Şubat sonu itibariyle ihtiyaç sandığı değişiklik yasa tasarısını meclise sevk edecek dedi. Üzerinden dört ay geçti. Ne sandığı kaldı ne ihtiyatı kaldı. Yasası da kalmadı.
Nerededir Sayın Bakan ihtiyat sandığı değişiklik yasası? Bunu da buradan sormak istiyoruz. Çünkü bu fonun yönetiminin artık alanında uzman kişilerce ve sendikal bakımdan da temsiliyetinin iştirakçı bakımından en çok üyeye sahip sendikalar tarafından temsil edileceği ama oradan da önünün gelen, önünü gelenin değil ha. Orada da liyakat alanında uzman kişilerin ve fon yönetiminin bilgisi sahibi olan insanların yönetileceği bir fon istiyoruz. Emekçilerin birikimi eriyor. Ulusal Birlik Partisi izliyor. İlk ders yirmi beş Haziran. Teşekkür eder, saygılar sunarım.
Teşekkürler Sayın Barçın.